Merhaba Dicle Hanım, iyi akşamlar, nasılsınız?
Ali Bey merhabalar.
İyiyim, ben de teşekkür ederim.
İyi akşamlar. İyiyim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Arkadaşlarımız da geldiler yavaş yavaş. Zaten siz gelmeden Ali Acar dedim. E, o zaman bir Yünsoy'u konuşalım dediler. E, yazmaya da devam ediyorlar ama önce her zaman yaptığım gibi piyasadaki son rakamlara bakalım. Ne olup bitiyor. Sonrasında e, hisse konuşalım süremiz boyunca. Dolar on sekiz doksan iki seviyesinde, Euro yirmi sıfır dörtte, parite bir sıfır altıda. Ons altın dün bin sekiz yüz elli dolara kadar yükselmişti. Hatta bir miktar e, üzerine çıkmıştı. Yeniden geriledi bin sekiz yüz yirmi dört dolarda. Brent petrol tarafı seksen beş dolar civarında. Borsa İstanbul BIST yüz endeksi dün yüzde üçün üzerinde bir yükselişle kapatmıştı günü beş bin üç yüz doksan ikiden. Bugün yüzde sıfır nokta on dokuzluk gerilemeyle beş bin üç yüz seksen bakıyorum. Neler
Ee, şöyle dediğiniz gibi Borsa İstanbul e, bayağı sert bir hareketle haftaya başlamıştı. Bugün de hafif eksiyle kapattık. Daha ağırlıklı düşüş VİOP tarafında oldu. Çünkü VİOP e, rally tarzında yükselişlerde makası açıyor. Fiyat normale döndüğü zaman da tekrar daha fazla satarak makası normalleştiriyor. Bugün de bunu gördük. Ee, önemli direnç noktalarından döndü. Hem e, BIST yüz hem VİOP tarafı. Bugün iki tane grafik paylaşmıştım ben Twitter'da. İkisinde de neredeyse nokta tepe oldu. VİOP tarafı özellikle altı bin yüz yirmi altı bin yüz kırk arası benim için önemliydi. BIST yüz tarafı da e, beş bin, e, pardon BIST yüze de bakıyorum. beş bin üç yüz kırk, beş bin dört yüz altmış, beş bin beş yüz aralığı önemliydi. Orası da buradan döndü. Ee, önemli destek noktalarımız. Yarın nereye bakacağız? BIST yüz tarafında beş bin üç yüz kırka bakacağız. beş bin üç yüz kırkın altında kapanış olmuyorsa yeniden yukarı yönelebiliriz ki beş bin dört yüz altmış beş bin beş yüz aralığı BIST yüzde çok önemli bir direnç. Üzerinde kapanış almaya başlarsak yeni zirve konuşuruz. Yoksa biraz e, tamam deyip düzeltmenin boyutunu biraz daha artırabiliriz aşağılara doğru. Nereye gelebilir? Eğer beş bin iki yüz altmış beş bin üç yüz kırk aralığı kırılırsa yeniden beş bin yüz yirmi beş bin elli civarına kadar bir düzeltme görebiliriz. VİOP'ta da aynı desteklere, benzer desteklere bakacak olursak yarın beş bin dokuz yüz kırka dikkat edeceğiz. Eğer burada bir kırılım görürsek beş bin sekiz yüze kadar, sekiz yüz yetmişe kadar ilk aşamada düzeltmenin devam ettiğini görebiliriz. E, altın tarafından bahsettik. Altında bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz elli aralığı dirençti. bin sekiz yüz onlardan tepki aldık. Buraya kadar geldik. Buradan yeniden bir düzeltme gördük. E, geri çekilmede bin sekiz yüz on bin yedi yüz doksan bizim için hala önemli destek noktaları. Buralar kırılmıyorsa yeniden bir tepki görme ihtimalinden bahsedebileceğiz. Kırılım olursa altında biraz daha baskı devam edecek diye söyleyebiliriz. Hisselere geçebiliriz Dicle Hanım.
Bir arkadaşımız yarın piyasa nasıl olur diye sormuştu ama
Ee, yarın piyasa nasıl olur? Belirttiğim destek seviyesi özellikle bist yüz tarafında beş bin üç yüz kırk kırılmazsa e, yeniden yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Ama beş bin iki yüz altmış beş bin üç yüz kırk aralığında tutunmayı başaramazsak artık bir düzeltme geleceğini, e, belki de biraz daha sertleşebileceğini düşünürüm ben. beş bin yüz yirmi beş bin elli aralığına kadar.
bir arkadaşımız demiş ki Ankara şube başka, diğer şubeler başka demiş.
Teşekkürler, sağ olsunlar. <laughs>
Şimdi ben de <laughs> Ankara tarafında olduğumuz için <laughs> bir şey diyemiyorum buna. Ee, ilk hisseyi Uğur Bey sormuştu, Yunsa.
Hemen bakalım. Tabii.
İsterseniz başlayalım onunla.
Yunsa geçen önceki hafta yayınlarda yeni sası olabilir diye bahsetmiş İsmail Bey. Ondan sonra ciddi anlamda yukarı gitmeye başladı.
Hı hı.
Herhalde seksenlerden söylemişti. O günden beri yukarı gidiyor. yüz sekiz seviyelerinde. Burada özellikle neye dikkat edeceğiz? Oldu da geri çekilme oldu. doksan dört seviyesinin altına gelmiyorsa hala sıkıntı yok. Yukarı yönlü hareketin desteklenmesi beklenir. Son harekete baktığımız zaman da ufak bir bayrak yapmış. Onu da yukarı kırmış. Eğer kısa vadede yüz dörtler üzerinde kalıyorsa da yüz yirmi yüz otuz bandına doğru hareketin devam etmesini bekleriz burada.
Peki. Bir arkadaşımız e, ismi böyle biraz değişik.
Aleyküm selam.
Begüm ablaya da çok selamlar demiş. Ben de buradan Begüm Hanım'a e, çok çok tatlı hakikaten. Ben de çok seviyorum Begüm Hanım'ı.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Benden de selam olsun. E, Zeynep Hanım demiş ki Arçelik mümkün mü?
Arçelik bakalım. Ben bunu seksen doksan aralığından beri söylüyorum, Arçelik tarafında iyi olacağını gelecekte düşünüyorum diye. E, mahcup da etmedi. Geri çekilmeler gördük yukarı aşağı çok dalgalanmalarda ama en çabuk zirvesini geçen, yeni zirveler yapan e, hisselerden biri oldu Arçelik. Güçlü de hareket devam ediyor. Burada geri çekilmelerde özellikle yüz otuza dikkat edelim. yüz otuz altına gelmediği sürece yukarı yönlü seyrin devam etmesini, zirvelerin tazelenmesini bekleyebiliriz. Oldu da yüz otuz kırıldı. Burada bir miktar yüz otuz yüz yirmi arasında testere hareketi görme ihtimalinden bahsedebiliriz. Yine yüz yirmi kırmadığı sürece orta vadede hiçbir şekilde sorun yok diye söyleyebilirim Arçelik tarafında.
Peki bu arada Yunsa'yı bolca arkadaşımız yazmış, epeyce yazmışlar. Yunsa da Yunsa ilk konuştuğumuz hisseydi. Yayın bittikten sonra tekrar kayıttan izleyebilirsiniz. Tüpraş var.
Tüpraş'a bakalım. Tüpraş da beğendiğimiz, e, beğendiğim hisseler arasındaydı. Bugün zirvesini kırdı. altı yüz otuz dört. Geri çekilmelerde buraya özellikle dikkat edin. altı yüz otuz dört üzerinde tutunmayı başarıyorsa yukarı yönlü hareketin yedi yüz yedi yüz elli bandına doğru devam etmesini bekleyeceğiz burada. altı yüz otuz dört kırılırsa da bir e, sonraki önemli destek seviyesi de altı yüz onlarda. Yani altı yüz on altı yüz otuz dörtlere kadar gelebilecek bir düzeltme normal. E, sonrasında altı yüz otuz dört üzerinde fiyatlamalar devam ediyorsa da yedi yüz yedi yüz elli bandına doğru hareketin devam etmesini bekleyeceğiz Tüpraş tarafında.
Peki Huner var.
Huner yeni yeni kafasını kaldırmaya başlamış ama dokuzlarda takılıyor, dokuz seviyesinde. Ne zaman dokuz lira üzerinde fiyatlama almaya başlar biraz daha güçlenip on lira civarına, dokuz elli on lira civarına kadar bir tepki verebilir burada. dokuz lirayı geçemiyorsa da bir miktar geri çekilme bekleriz ki burada da sekiz otuzlar ilk aşamada destek noktamız olarak söylenebilir.
Kozal çok yordu demiş Yusuf Bey.
Evet, Kozal bedelsizden sonra sürekli aşağı gelmeye devam ediyor. Bir bedelsiz günü yukarı yönlü bir hareket yaptı. Sonrasında tamamen aşağı doğru hareket ediyor. Teknik göstergeler zaten hala olumsuz. Burada neye dikkat edeceğiz yukarıda özellikle? E, yirmi iki yirmiler bu seviyenin üzerinde kapanış yapmadığı sürece aşağı yönlü baskının devam etmesini bekleyebiliriz ki burada ilk aşamada önemli destek noktası on dokuz kırklarda. on dokuz kırkın kırılıp kırılmayacağına özellikle dikkat etsinler. Bu seviye kırılmıyorsa buradan bir kısa vadede bir tepki görme ihtimali var. Tepkide de nereye dikkat etsinler? Bugünkü tepe olan yirmi bir otuzlar. yirmi bir otuzlar üzerine atabiliyorsa gelebilecek tepkide yeniden bir olumluya dönüş e, görebiliriz. Ama atamıyorsa aşağıda e, on yedilere kadar çekilme ihtimalinden bahsedeceğiz burada.
Peki Garanti sorulmuş. Bu arada Tüpraş'a baktık.
E, Garanti bankalarla birlikte e, hareketini yaptı. Cuma günü biliyorsunuz e, artık biz varlık fonu mu değil mi bilmiyoruz ama ziraattan geldiği için alımların kamu tarafından olduğunu düşündürüyor bize. İşçe ve e, Akbank'ta ciddi alımları vardı ziraatın. Bununla birlikte de bankalarda ciddi alışlar gördük. Garanti biraz zayıf kaldı diğerlerine, İşçe'ye, Akbank'a göre ama e, yine de hareketini yaptı diyebiliriz. Özellikle e, önemli bir direnç noktasından dönmüş bugün. yirmi altı altmışlar önemliydi bizim için. E, bu bölgeden de satış gelmiş.
Özellikle aşağıda nereye dikkat edeceğiz? Geri çekilme yirmi beşlerde dengeleniyorsa yeniden yukarı dönüp yirmi altı altmış yirmi yedi kırk aralığına doğru bir hareket yapabilir. Ama yirmi beş üzerinde tutunamazsa bankalarda yaşanan baharın kısa sürdüğünü söyleyebileceğiz. Özellikle dikkat etmemiz gereken seviye burada yirmi beş olacak bizim için.
Peki. Enka İnşaat var.
Enka'da da özellikle direnç noktası otuz dört civarında. otuz dört geçmeli ki artık güçlenip yeni zirveye gitsin. otuz dört seviyesini aşamıyorsak burada bir miktar düzeltme görme ihtimalinden bahsedebiliriz. Aşağıda önemli destek noktası otuz iki kırkta. otuz iki kırk kırılırsa ilk aşamada otuz yetmişlere kadar bir düzeltme beklenir. Ama geri çekilmelerde otuz iki kırk kırılmadığı sürece güç toplayıp otuz dörtlü seviyeleri aşıp yeni zirve yapması beklenebilir Enka'nın.
Peki. T A V var.
E, T A V hep söylüyorum ben, havacılığın en zayıf hissesi. Burada bugün biraz atak yapmış, alçalanı da kırmış görünüyor. Özellikle geçmesi gereken, biraz daha güçlenebilmesi için geçmesi gereken seviye seksen üçler. Ne zaman seksen üçler üzerinde kapanış yapmaya başlar, burada biraz daha tepkinin güçlendiğini ve doksanlara doğru bir hareket geldiğini görebiliriz. Ama seksen üç seviyesini aşamıyorsak da yeniden aşağı doğru bir bozulmanın olabileceği, yetmiş sekiz seviyesine kadar geri çekilmenin olabileceğinden bahsedebiliriz.
Peki o zaman diğer havacılıklarla devam edelim.
Tamam, bakalım.
Türk Hava Yolları da sorulmuş çünkü.
Türk Hava Yolları hala zayıf.
Pegasus da sorulmuş.
Diğerleri tepki vermesine rağmen bugün Türk Hava Yolları bilanço sonrası baskı görmeye devam ediyor bilanço açıklandıktan sonra. Burada özellikle yüz otuz yediye dikkat edelim. Fiyat burada uzun süredir yüz otuz yedi yüz kırk yedi bölgesinde kümüle olmaya çalışıyor, konsolide olmaya çalışıyor. Eğer e, yukarıda yüz kırk yediler kırabilirsek yeni zirveden bahsedeceğiz yüz elli beşler üzerine doğru. Ama burayı kıramıyorsak hala gelecek tepkilerde e, aşağı doğru baskının artıp yüz otuz yedi desteği üzerinde yoğunlaşacağını görebiliriz. yüz otuz yediler kırılıyorsa da bize yeniden bir yüz otuz yüz yirmi bandında alım fırsatı verecektir diye düşünüyorum. Ne zaman e, yukarı yönlü güçlenir? yüz kırk yedi kırılırsa, üzerinde de e, kapanışlar gelmeye başlarsa e, Türk Hava Yolları'nın da zirve tazelemesinden bahsedebileceğiz. Pegasus'a bakalım.
Hı hı.
Pegasus'ta bilanço yaradı diyebiliriz. Çünkü direkt yukarı götürdü hisseyi bugün. beş yüz otuz dörtler özellikle önemli. Bu seviye üzerinde kapanış görmeye başlarsak Pegasus tarafında yeni zirveden bahsedeceğiz. Ama beş yüz otuz dörtleri aşamıyorsak burada da bir yeniden bir baskı oluşup dört yüz seksen altı seviyesine kadar, seksenlere kadar, dört yüz seksenlere kadar bir düzeltmeden bahsedebiliriz Pegasus tarafında da.
Peki Turkcell var.
Turkcell e, maalesef deprem sonrası kendine gelemedi. Baskı devam ediyor hala. Bugün tepki verir gibi olmuş endeksle birlikte ama e, günün tepesinden de satış yiyip en dip noktada kapatmış. Özellikle direnç belirtecek olursak burada e, otuz üç seksenler diyebilirim. otuz üç seksen üzerinde kapanış gelmediği sürece aşağı yönlü baskı devam edebilir. Aşağıda da özellikle dikkat edilmesi gereken iki direnç noktası, birisi otuz bir kırk, diğeri de otuz seviyesi. Geri çekilmelerde bir miktar burada dengelenebiliyorsa tepki için güç toplayabilir. Ama otuz üç seksenler geçemiyorsa da testere şeklinde, yani otuz dört otuz bandında testere şeklinde hareket bir süre daha devam edebilir diye söyleyebilirim.
Peki Alarko Holding var.
Alarko son e, bir hafta on gündür e, dengelenmeye çalışıyor. Tepkisini vermişti altmışlı seviyelerden. Burada özellikle yukarı hareketin güçlenebilmesi için takip etmemiz gereken ana seviye seksen seviyesi. Ne zaman seksen üzerinde kapatmaya başlarız, daha dik çıkışlar görmeye başlarız diye söyleyebilirim. E, bayrak benzeri bir yapı var zorlamada olsa. Eğer seksenler kırılırsa yukarı doğru, burada da doksan doksan beş bandına doğru bir atak görme ihtimalinden bahsedilir. Ama sekseni kıramıyorsak da geri çekilmelerde özellikle yetmiş dört desteğine dikkat etmekte fayda var.
Peki Yalçın Bey, Tüpraş konuşuldu. İlk konuşulan hisselerden biriydi Aselsanlar.
Aselsan da e, neredeyse on on beş gündür, belki yirmi gündür yatayda. Burada testere bandı söyleyecek olursak elli iki ile elli sekiz bölgesinde. Özellikle burada elli sekizlerin üzerinde kapanış yapmaya başlarsa yukarı yönlü biraz daha güçlenebilir diye söyleyebiliriz. Asıl trendin tamamen yeniden güçlenip yukarıya dönüş yapması ise altmış bir seviyelerin üzerinde olur.
Bu seviyeler yani elli sekiz altmış bir bandı gelecek tepkilerde aşılamıyorsa aşağı yönlü baskılar yeniden artacaktır diye söyleyebilirim. Destek olarak stop loss noktası olarak da özellikle kullanabileceği seviye yatırımcıların da elli üç diyebiliriz. Burada elli üç üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü tepkilere açık ama elli üç seviyesi kırılırsa elli kırk sekiz bandına doğru baskının arttığını, artabileceğini söylemek mümkün burada da.
Peki Vedat Bey yine de sağ olun diyeceğim demişsiniz de hangi hisseyi sordunuz ben hiç görmedim. Tekrar yazarsanız soralım onu. Ee, Gübretaş var.
Gübrede dipten tepkisini verdikten sonra konsolide olmaya çalışıyor. Burada özellikle iki yüz kırklar üzerinde yeniden bir kapanış görmeye başlarsak bir miktar daha yukarı hareket görebiliriz. iki yüz elli iki yüz yetmiş bandına doğru. Ama iki yüz kırkları aşmakta zorlanmaya devam edersek ilk aşamada geleceğimiz noktada iki yüz iki yüz on bandı olacaktır diye söyleyebilirim.
Gübre şimdi konuşuldu Ümit Bey. Vedat Bey T S K B'yi sormuş.
T S K B özellikle iki gündür güçlü. Bugün de ciddi bir direncini test etti. dört altmış beşler önemliydi. Buradan düzeltme geldi diğer bankalarla birlikte. E, endeksin aslında diğer bankalardan son ana kadar etkilenmemişti. Ama endeks de aşağıya baskılanınca burada da bir miktar satış gördük. Alıcılar hala kuvvetli. E, ciddi bir alım var burada. E, yarın bir gün burada dört altmış beşler üzerinde fiyatlama görmeye başlarsak hareketin biraz daha yukarı yönlü sertleşebileceğinden bahsetmek mümkün olur. Teknik açıdan ne zaman bozulur? Eğer tekrar dört otuzlar altında kapanış yapmaya başlarsa grafik yeniden bozulacaktır. Özellikle burada dört altmış beşe dikkat edelim. Ne zaman bu fiyat üzerinde kapanış yapmaya başlar, beşlere kadar ve hızlı bir hareket görme ihtimalinden bahsederiz o zaman.
Peki Kardemir Diyarbakır var.
Çelikler bilanço sonrası zayıf. Ee, önemli destek noktası burada yirmi yirmiler, yirmi yirmi, yirmi bölgesi. iki yüz ellilik Bollinger üzerinde üç gündür tutunmaya çalışıyor. üç gündür de bu noktayı e, belirttiğim e, indikatörü dip yapıyor, tepki vermeye çalışıyor ama bugün en dip noktadan kapattı neredeyse. Özellikle yarın e, dikkat edeceğimiz seviyede yirmi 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 bandı olacak. Bu aralıkta tutunamazsa düşüşün boyutunun biraz daha artmasını bekleyebiliriz. E, nereye kadar sürer ilk aşamada? on dokuz kırklara kadar devam eder. Eğer belirttiğim yirmi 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 bandı kırılırsa yukarı yeniden güçlenebilmesi için ne gerekli? yirmi bir kırkın üzerinde kapanış gerekiyor. Bunu başaramıyorsa, bugün üstünü gördük ama kapatamadık, satış geldi endeksle birlikte.
yirmi bir kırk üzerinde kapatamıyorsak da aşağı yönlü baskının devam edebileceğini söyleyebilirim burada da. Burada biraz e, bu bölgenin yapılanmasında etkilenebileceğinden dolayı zaten deprem sonrası hareketi gördük. Hareket on beşlerden başladı, yirmi beşlere kadar devam etti. Şu anda yirmilere kadar da düzeltmesini yaptık bunun. Burada önemli olan, arkadaşların dikkat etmesi gereken konu aslında yani devletin demiri nereden ne kadar fiyata alacağı, belki indirim isteyecek, belki sabitlemek isteyecek. Yani sonuçta yaptırım gücü olan bir konu bu. Bu yüzden arkadaşların da bu konulara da dikkat etmesi gerekiyor. Yani bunlara bir beklentiyle girip bölgenin yapılanmasında fayda sağlayacaklar diye burada düşük bir fiyat gelirse veya kar marjı düşük bir fiyat gelirse mutlaka etkilenecektir bundan da fiyatlar. Buna da dikkat etmekte fayda var.
Peki Afyon sorulmuş.
Ee, Az önce bahsettiğim konuyla ilgili bu da yine Afyon tarafında da düzeltme devam ediyor.
Hı hı.
Afyon aslında e, yani bölgeye çok fazla e, yakın değil. En fazla yakın olan Oyak e, iştirakleri. E, Oyak tarafının etkilenmesi normal ama diğer e, çimento şirketlerinin bu olaydan etkilenmesi biraz e, anomali gibi geliyor bana açıkçası. Burada da düzeltmenin devam ettiğini görüyoruz. on lira seviyesi bizim için kıstas olacak, önemli bir nokta olacak. Geri çekilmelerde bu fiyat üzerinde dengeleniyorsa yine yukarı tepkiler gelebilir sektörle birlikte. Ama on lira üzerinde kalamıyorsa burada düzeltmenin dokuz kırk sekiz seksen bandına doğru devam etmesini bekleyebiliriz.
Peki. Bir izleyicimiz otuz beş kere sormuş.
<laughs> Hangisi?
Abla otuz beş kere oldu. Alfaş demiş.
Alfas.
Alfaş.
Burada da e, Astor'un hareketlenmesiyle birlikte yukarı yönlü bir hareket geldi. Bilançonun da etkisi tabii ki var. E, iki yüz liradan başlayan hareket yüz seksen iki yüz bandından iki yüz ellilere kadar geldi. Burada da bir miktar düzeltmeye girdi hisse. Burada iki yüz kırk lira altı fiyatlamalar görürsek biraz dikkat etmek gerekiyor. Eğer iki yüz kırk lira üzerinde kalıyorsa sorun yok. Yeniden yukarı tepkiler verip e, kaçı iki yüz seksenleri test edebilir. Ama iki yüz kırk altında fiyatlama gelirse bir miktar düzeltme bekleyeceğiz. İlk aşamada iki yüz yirmi altı, e, sonrasında da iki yüz on bandına doğru bir geri çekilme bekleyebilir hisseyi eğer iki yüz kırk üzerinde kalamıyorsa.
Peki e, Vesta var.
Uzay Bey gördüm bu arada.
Vesbe de bugünü e, tepe açıp dibe yakın kapatanlardan olmuş. Primli kapatsa da kötü kapatmış endeksin düzeltmesiyle birlikte. Zaten bugün gördüğü tepe seviye on üç yirmilerde önemli bir direnç noktası. Üzerine atamıyorsa baskı devam edecektir. Ama on üç yirmiler aşılırsa da on dörtlere kadar hareketin devam etmesi beklenebilir burada. Özellikle e, önemli destek noktası söyleyecek olursak da on iki yirmi, on iki bandı burada önemli destek olarak takip edilebilir.
Hiç konuşmadığımız bir hisse Uzay Bey ısrarla sormuş. Sorayım ben.
Ya, teknik açıdan bir grafik oluşmadı aslında.
Onkosem, onkolojik sistemler.
Fiyat sabitlemeye çalışıyorlar. En azından seksen üzerinde tutmaya çalışılıyor hisse.
Hı hı.
Gün içi tepkiler görülebilir ama ne zaman yukarı doğru sertleşir? Teknik açıdan bir rakam söyleyecek olursak da seksen beş elliler, seksen altılar üzerinde kapanış gelmeye başlarsa yeniden yukarı yönlü güçlenebilir. Ama halka arzından bu yana baktığımızda da ciddi bir prim var hissede. on sekiz liralardan halka arz olmuş bir senet seksen liralara gelmiş durumda. Burada da teknik açıdan da dikkatli olmakta, işlem yapıyorsak da mutlaka stop belirleyerek hareket etmekte fayda var diye söylerim.
Peki. Yine başladılar. Ne zamandır kimse demiyor <laughs> Dicle abla kendi hisselerini mi e, <laughs> soruyorsun diye. Yine başladılar şimdi kendi, kendi hisselerimi tabii ki sormuyorum arkadaşlar. E, Enerji Savar.
Enerjisa'da e, dün ve bugün e, güzel yukarı hareket yapmış durumda. E, nereye geçmesi lazım dersek e, otuz üç yirmiler bizim için özellikle önemli. Bu seviye üzerinde kapanış gelirse ilk aşamada güçlü direnç noktası otuz dört kırklar. otuz dört kırk geçemediği sürece burada aşağı yönlü baskı yeniden e, artacaktır. Ama ne zaman otuz dört kırk üzerinde kapanış gelmeye başlar, sert şekilde ilk aşamada otuz altı seviyesine kadar bir hareket görürüz. Aşağıda özellikle dikkat edilmesi gereken seviyede ilk aşamada e, otuz bir kırk, sonrasında da otuz seviyesi.
Peki. Bu arada arkadaşlar Kozalt, Enka İnşaat, Tüpraş bunların hepsine bakıldı. Yayını kaydettikten sonra tekrar e, izleyebilirsiniz. A R D yazılım var. İbrahim Bey küsmeyin.
Burada sekizler üzerinde kaldığı sürece biraz daha güç toplayıp yukarı yönlü devam edebilir A R D.
Hangi hisseyi sordunuz? Yazın.
Özellikle dikkat edilmesi gereken seviye de yukarıda sekiz kırklar. Ne zaman sekiz kırklar üzerinde kapanış yapar, bir miktar daha güçlenme görebiliriz. Ama sekiz kırkları aşamıyorsak teknik açıdan net olarak olumluya döndü diyemeyeceğiz burada. sekiz kırklar aşılırsa ilk direnç noktası dokuz civarı olacak. Ee, aşağıda da sekiz lira altında kapanış görmeye başlarsak burada da yedi altmışlara kadar yeniden bir düzeltme görme ihtimalinden bahsedeceğiz.
Oğuz Bey demiş ki Uzay Ali Bey'e mangala gideceğiz. Hep kendi yakıyor, bizi davet ederse demiş. <laughs> Ali Bey haberiniz olsun. <laughs> İbrahim Bey bu arada yazın hissenizi e, ben bekliyorum.
Bakalım.
Aksen yok mu demişler.
Valla ben mangalı yapmıyorum hiç.
Aksen'i de soralım.
Yapıyorlarsa beni davet etsinler geleyim. <laughs>
<laughs>
Aksen'de özellikle önemli direnç noktası otuz beşten geçiyor. otuz beş lira üzerinde kapanış olmadığı sürece baskı devam edecektir. Bıktırmaya devam edecektir. Aksen e, aşağıda özellikle dikkat edilmesi gereken iki destek noktası. Birisi otuz iki altmışlar, diğeri de otuz bir kırklar. Bu aralık üzerinde kaldığı sürece e, yani nasıl söyleyeyim, otuz beş otuz bir kırk arasında testlere, ama otuz bir kırk yukarı kırılırsa, pardon otuz beş yukarı kırılırsa biraz daha güçlenip sert şekilde otuz yedi yirmilerin test edilmesini bekleriz burada. Aşağıda da özellikle otuz bir kırka dikkat edilmesi gerekiyor. Buranın kırılmaması gerekiyor teknik açıdan, yoksa görüntü iyice bozulur.
Enka İnşaat'ı görmediniz diyor. Osman Bey gördük, konuştuk hatta Enka İnşaat'ı. İbrahim Bey kenti sormuş.
Kentte
O zaman davet ediyorlarmış Ali Bey sizi mangala.
tamam. Tamam, ne zaman isterlerse yazsınlar bana, geleyim. <laughs>
<laughs>
Ee, Burada özellikle dikkat edilmesi gereken, aslında hacim çok az, çok fazla işlemde görmüyor senet. Özellikle dikkat edilmesi gereken destek noktası yüz seksen altı. Genelde bayram öncesi hareketler görüyoruz burada. Eğer iki yüz on dörtler üzerinde kapanışlar görmeye başlarsak, Ramazan bayramıyla birlikte, Ramazan'ın girmesiyle birlikte belki ilk on gününden sonra biraz daha hareketlenebilir hisse yukarı yönlü iki yüz on dört seviyesi aşılırsa.
Peki. Ee, Çınar Bey demiş ki infoda alış satış yapamıyorum. Neden? İki gün oldu. Çınar Bey, e, benim kendi sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşır mısınız?
Ee, şöyle ben bahsedeyim. Ee, biliyorsunuz S P K zorunluluğu gereği ikili doğrulama sistemine geçtik.
Twitter'dan ya da Instagram'dan. Hı hı.
Burada da biz yatırımcılara e, iki tane seçenek sunuyoruz.
Hı hı.
Birincisi InfoPass ile e, şifre üretme. İkincisi de S M S ile şifre alma. Eğer InfoPass ile e, alacaksanız, şifre üretecekseniz e, Telefonlarınıza InfoPass'i indirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bazen uygulama e, şifre para, şifre yazıp hesap numarası şifre yazıp giriş yap dedikten sonra donabiliyor. Burada da çözüm uygulamayı e, silip tekrar yüklemekte. Daha sonrasında da ya S M S'le şifre doğrulama gelecek ya da siz girip e, InfoPass'ten şifre üretip ürettiğiniz şifreyi tekrar girip bundan sonra hesabınıza rahatlıkla giriş yapabileceksiniz. Teknik bir sorun e, şu anda hiçbir şekilde yok. Birçok yatırımcımız ulaşabiliyor. Yine ulaşamıyorsa temsilci arkadaşımıza ulaşırsa yatırımcımız gereken yardımı yapacaklardır kendisine.
Tamamdır. Ee, hemen son bir hisse bakalım. Ondan sonra yavaş yavaş yayınımızı bitirelim. Başkent Gaz var.
Burada da bugün güçlü bir yukarı hareket görmüşüz. Etkilenmemiş endeksin geri çekilmesinden de ama çok güçlü direnci on yedi seviyesi, on yedi üzerinde kapanış yapabilirse burada biraz daha güçlü yukarı hareket görme ihtimalinden bahsedebiliriz. on yedi lira üzerinde kalamıyorsa on altı lira kadar yeniden baskı oluşabilir. Özellikle on yediye dikkat edin. on yedi geçerse nereye kadar gider? on sekiz otuz altılara kadar ilk aşamada hareketin devam ettiğini görebiliriz on yedi lira geçilirse. Ben teşekkür ederim.
Peki Ali Bey, çok teşekkür ediyor arkadaşlarım size. Ben de. Ben çok teşekkür ederim. Kapatmadan şöyle küçücük bir şey söyleyeyim. Bu yayınımızda şimdi sizin sorduğunuz hisseler biz yayın devam ederken yayının başında da dediğim gibi konuşulmuştu. Şimdi ben bu yayını zaten kaydedeceğim Instagram sayfasında. Onun haricinde yarın sabah bu yayın aynı zamanda Info Yatırım'ın YouTube kanalında da e, olacak. Oradan da izleyebilirsiniz. Bu arada dün, ondan önceki gün de e, hisseler, dün daha doğrusu hisse konuştuk epeyce. Oradan da e, bakabilirsiniz merak ettiğiniz hisselere.